Sevgili öğrenciler, test 24'te beraberiz. Bu testte akımın manyetik etkisini inceleyeceğiz. Toplam 9 tane sorumuz var. Birinci soru, düz bir telden akım geçirildiğinde telin yakınında bulunan bir pusula iğnesinin saptığı gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Yan tarafta bir tane görsel var sevgili öğrenciler. Onu bir inceleyelim. Bir düz tel var, akım geçiyor. Düz telden elektrik akımı geçen sonsuz uzunluktaki bir telin çevresinde bir manyetik alan oluşacaktır. Manyetik alan çizgileri ve manyetik alan için aşağıdaki özellikler vardır. Onları bir inceleyelim bu görseli. Manyetik alan çizgileri başlangıç ve bitişi olmayan çembersel biçimli çizgilerdir sevgili öğrenciler. Telden uzaklaştıkça manyetik alan çizgileri seyrekleşecektir. Manyetik alan büyüklüğü 3 tane parametreye bağlıdır. Akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Yani I ile. Akım taşıyan tele olan uzaklık ile ters orantılıdır. Ortamın manyetik geçirgenliğine bağlıdır sevgili öğrenciler. O halde bir, yani yargımıza dönelim. Akımın yönü değişirse sapmanın yönü değişir bilgisi olacaktır. Doğrudur. Telin etrafında manyetik alan oluşur. Bu da doğrudur. Akımın büyüklüğü artarsa sapma da artacaktır. Çünkü manyetik alanın değeri değişecektir. O halde yanıtımız E seçeneğidir diyorum. İkinci soruya geçiyorum. Evet, bir demir parçası işlemlerden hangileri tek başına yapıldığında demir parçası mıknatıslık özelliği kazanabilir diye soruluyor sevgili öğrenciler. Mıknatısa sürtünme ile bir mıknatıslık özelliği kazandırabiliriz. Tabii aynı yönde sürteceğiz ve aynı kutbumuzu sürteceğiz. Dolayısıyla <clears throat> mıknatıslık özelliği kazandırabiliriz. Bir mıknatısa dokundurmayla sonuç olarak sevgili öğrenciler o da olur. Üzerinden akım geçen bir akım makarasının içine sokma. Bakın burada bir demir çubuk bulunmakta sevgili öğrenciler. Şöyle yapalım. Onu birazcık daha şöyle ortaya alalım ve inceleyelim. Akım geçen bir bobin var. İçine şekildeki gibi bir demir çubuk yerleştirilirse demir manyetik alan içinde olduğundan mıknatıslanacaktır. Elektrik akım sayesinde mıknatıs özelliği kazanan bu tür cisimlere de elektromıknatıs denmektedir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla burada üç bilgi de bizim için özellik kazandıran, yani bir demir parçasına mıknatıslık özelliği kazandıran yargılardan bahsetmektedir. Yani yanıtımız E. Ve 3'e bakalım. Bu soruda sevgili öğrenciler demir çubuğun neyini bulmamız lazım? Manyetik yönlerini bulmamız lazım. Dolayısıyla V, yani burada üreticimizi demir çubuğu Elimizi arkadan sarmaladığımızda, yani akım arkadan dolaşıyordur ve sağ elimizin baş parmağı N kutbunu gösterecektir. Sonuç olarak sağ taraftaki mıknatıs iki yönünde hareket edecektir sevgili öğrenciler. Peki sol taraftaki mıknatıs hangi yönde hareket edecektir? Sol taraftaki o zaman burası da sevgili öğrenciler S kutbu olacaktır. N kutbunu bulmuştuk. S kutbu olunca o zaman X mıknatısı iki yönünde gidecektir. Y mıknatısı da sevgili öğrenciler o da iki yönünde gidecektir. O halde 2'ye 2 olarak da B seçeneği doğru cevaptır. Evet, bir mıknatısı yerleştirdiğimiz zaman mıknatısın akım makarasının mutlaka sağ el kuralıyla çok net bir şekilde kutuplarını bulmalısınız. Evet, dördüncüye geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler bir elektromıknatıs devresinde K anahtarı kapatıldığında iğnelerin bir kısmı bobine hareket ediyor. <clears throat> Yani elektromıknatıslık özelliği kazandırdık. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Başlangıçta pil devreye ters bağlanırsa iğneler itilir diyor. Hayır, ters bağlansa da sonuçta elektromıknatıslık özelliği kazanacağı için bir mıknatıs özelliği olduğu için sonuçta buradaki metalleri çekebilecektir. Yani bu yanlıştır. Devreye uçlarındaki potansiyel fark daha yüksek bir pil bağlanırsa daha çok iğne çekebilir. Evet, bu doğrudur. Çünkü manyetik özelliği elektromıknatısın artmıştır. Bobinin sayım sayısı artarsa daha az iğne çeker. Hayır, sarım sayısı artarsa daha çok çeker. Bu da yanlıştır. O halde tek doğrumuz yani B seçeneğidir. 2 numarada yargıdır. 5'e geçtim. Evet, yarı manyetik alan çizgileri ve pusula iğnesinin duruş şekli 1, 2, 3 durumlarından hangilerinde doğru verilmiştir? Evet, kitabımızdan aldığım bir bilgi var. Sonuçta sevgili öğrenciler, coğrafi kutup ile manyetik kutup ters özellik göstermektedir. Yani kuzey kutbumuzda bir mıknatıs olduğunu düşünürsek, çünkü eriyik bir çekirdeğimiz var, magma dediğimiz ve burada bir elektron hareketi var. Bu elektron hareketi de sonuçta mıknatıslık özelliği göstermektedir. Güney kutbumuzda manyetik, coğrafik olarak güney kutbumuzda manyetik kuzey kutbu bulunmaktadır. Kuzey kutbumuzda da tabii ki belirli bir açıyla da coğrafik manyetik güney kutbu bulunmaktadır sevgili öğrenciler. O halde buna uygun baktığımızda sevgili öğrenciler, bakın 2 numara tam buna uygun gözükmektedir. Mıknatısı yerleştirdiğimizde, iğne mıknatısı yerleştirdiğimizde Burası N olduğu için ona denk gelen tarafta iğne mıknatısı da pusula iğnesinde S tarafı olacaktır. Dolayısıyla B seçeneği bizim için doğru bir bilgidir sevgili öğrenciler diyorum ve 6. soruya geçiyorum. Evet, bu soruda şekil 1 ve şekil 2'deki sonsuz uzunlukta düz teller I1, I2 akımları geçmektedir. KL noktalarında manyetik alan büyüklükleri eşit olduğuna göre ilişkilerden hangileri doğrudur diye sorulmakta sevgili öğrenciler. Tekrar okuyalım. Üzerinden elektrik akımı geçen sonsuz uzunluktaki bir telin çevresinde sevgili öğrenciler, manyetik alan çizgileri ve manyetik alan için aşağıdaki özellikler vardır. Manyetik alan çizgileri başlangıç ve bitiş olmayan çembersel biçimdedir. Telden uzaklaştıkça manyetik alan çizgileri de seyrekleşecektir. Manyetik alan büyüklüğü 3 şeye bağlıdır. Akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Akım taşıyan tele uzaklık ile ters orantılıdır ve ortamın manyetik geçirgenliğine bağlıdır sevgili öğrenciler. Bu doğrultuda D1 eşittir D2 olursa dolayısıyla manyetik alanların büyüklükleri tabii ki birbirine eşitse D1'in D2 eşit olması I1'in de I2 eşit olmasını gerektirecektir. Aynı şekilde D1 büyüktür D2 ise I1 de I2'den büyük olacaktır sevgili öğrenciler. O halde bu da doğrudur. Ama D1 D2'den büyük olursa I2 I1'den değil, biraz önce söylediğimiz gibi I1 I2'den büyük olacaktır. Çünkü D1 ne kadar büyük olursa sonuç olarak da I1 akımı da I2 akımından o kadar da büyük olacaktır. Yani burada D seçeneği doğru yanıttır sevgili öğrenciler diyorum ve 7. soruma geçiyorum. Evet, gene şekilde verilen sonsuz uzunluktaki düz telden I akımı geçmektedir. K ve L noktalarında oluşan manyetik akım alanların büyüklüğü BK ve BL'dir. Buna göre I akımı arttırılırsa yargılardan hangileri doğrudur? Gene bakalım, akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Manyetik alanın büyüklüğü. Akım taşıyan tele uzaklıkla ters orantılıdır. Ortamın manyetik geçirgenliğine bağlıdır. Yani I akımı artarsa sevgili öğrenciler BK da artacaktır. BL de artacaktır. K ve L noktalarındaki manyetik alanların yönü değişmez diyor. Sağ el kuralını yaptığımız zaman sevgili öğrenciler L noktasında manyetik alanımızın yönü sayfamızın içine doğru olacaktır. K noktasında ise bize doğru olacaktır. Ancak eğer akımı ters yöne alırsak o halde manyetik alanın yönü değişmez olacaktır. Yani değişecektir. O halde değişmez dediği KL noktalarında bu bilgi de doğrudur. Yani yanıtımız E seçeneğidir.
Evet, dünyanın merkezinde bulunan eriyik demir sıvı akımından dolayı dünya manyetik bir alana sahiptir. Magmanın eriyik olması, sürekli devinim halinde olması bir manyetik alan oluşturmaktadır. Zaten bunu biraz önce söylemiştik. Dünyanın manyetik alanı verilenlerden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Göçmen kuşlar manyetik alan yönlerinden istifade ederek sonuçta göç yollarında seyir etmekteler. Aynı zamanda arıların yönlerini bulmalarında manyetik alanda etkisi olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Kutup ışıklarının oluşması da gene dünyanın manyetik alanında iyonosferin manyetik alanında olan etkileşmesi neticesinde kutup ışıkların oluşmasında gene manyetik alana ilişkilendirilmektedir. Dünya yüzeyinden yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncının azalması da sevgili öğrenciler bunun alakası yoktur. Bu tamamen yükseklikle ilgili bir olaydır. Yani parametrik değildir. Manyetik alanla üçüncü yargının bir ilişkisi yoktur. <coughs> Sadece 1 ve 2 doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneği. Evet, son sorumuza geldik. Burada akım geçen bir telin çevresinde manyetik alanın oluşmasıyla ilgili bir soru. Yukarıdaki deneyde pusula üzerinden I akımı geçen tele yaklaşırken bir süre sonra saptığı, tel etrafına yerleştirilen pusulanın ise şekildeki gibi konumlandığı gözleniyor. Buna göre deney sonucunda yargılanan hangilerine ulaşılabilir diyor. Üzerinden akım geçen tel çerçevesinde manyetik alan oluşacaktır. Bakın görselde de gördüğünüz üzere bir manyetik alan oluşmuştur. Zaten pusula iğnesinde bu da net olarak tespit edilmiştir. Telin çevresindeki manyetik alanın yönü değişmektedir diyor. Manyetik alan tabii vektörel olduğu için her an değişecektir. Çünkü daire üzerinde bir vektörün daireyi oluşturabilmesi için sürekli değişmesi gerekmektedir. Yani manyetik alan sürekli değişecektir sevgili öğrenciler. Hep aynı yönde değildir. Çünkü toplamı bir daireyi oluşturacaktır. Telden geçen akım artırılırsa pusula daha uzakta sapar diyor. Sevgili öğrenciler, burada telin üzerinden geçen I akımı geçmektedir. Herhangi bir değişiklik bunu parametrik haline getirebilir. Ancak belirli bir I akımı vardır ve o saptığı görülmüştür. Yani akımın artırılması ile ilgili bir deney değildir bu deney. Dolayısıyla sadece 1 ve 2'ye ilişki kurabiliriz. Yani bu deney onu göstermemektedir. Sadece 1 ve 2 yanıtımız D seçeneğidir. Testimizin sonuna geldik. Bir başka testte yine görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.